Pizza ile başlayalım. Nefis bir pizza yapın. Zamanınız başladı. Her şey için bir dakikanız var. Bol şans. Aa, ne yapacağız? Aa, sanırım buldum. Hamurla başlayalım. Bunun için un alıyoruz. Ve bir kaseye döküyoruz. Üzerinden süt ekleyeceğim. Birkaç tane yumurta. Şimdi ise her şeyi karıştırıcıyla karıştıralım.
Aa, gördün mü? Karıştırıcıyla yapıyorlar. Ah, fikrim var. Phoebe, oraya bak. Rakibi ortadan kaldırıyoruz.
Quentin, her şeyi gördüm. Neden yaptın? Aa, tamamdır. Sadece pizza sipariş edebilirim. Harika. Şimdi lezzetli pizzaya ihtiyacım var. Vay be, çok hızlı. Teşekkür ederim. Bakalım, mükemmel. Ne güzel kokuyor, nefis. Tüm pizzaları üst üste koyalım. Bir pizza pastası oldu. Quentin, ne dersin?
Ama benim pizzam daha güzel olacak. Hamur pişti bile. Tatlı bir pizza olacak. Çikolatalı bir taban, üzerine Nutella, üzerine marshmallow ve M&M's'ler. Biraz da nerd şekerlerini ekleyeceğim. Harika görünüyor. Şimdi ise dilimleri ayıracağım. Leziz pizzam neredeyse hazır.
Bunlar jelibon, yumuşacık. Tamam, onların erimeleri gerekiyor. Ama neden çalışmıyor? Sorun ne? Tuhaf.
Sorun mu var Deni?
Neden bu kadar korkutuyorsun?
Yardım edeceğim sana. Lazer gözlerim var ve bu bir dakikalık iş.
Teşekkürler. Harika. Şimdi jöle kıvamında erimiş. Leziz. Jelibonu kalıba döküyoruz. Bol bol olmalı. İyice dökelim ve daha fazla jelibona ihtiyacım var. Şimdi üzerine farklı farklı jelibonlar koyacağım. Ve biraz tatlı şurupla kaplayacağım. Şimdi kesiyoruz ve tatlı jelibonlu pizzam hazır.
Deni, benim pizzam daha iyi olacak. Ben meyve kullanacağım. Çilekleri karpuzun üzerine koyalım. Şimdi ise ananası keseceğim. Şimdi de yaban mersini ve meyveli pizzam hazır. Sadece kesmek kaldı. Vay canına, pizzaları çoktan hazırladınız. Hadi onları Jess'e gösterelim. Ne diyecek acaba?
Benimkini mahvettiğin gibi Quentin, ben de senin pizzanı mahvedeceğim.
Oh, hayır, ne yaptın? Zaman doldu. Pizza tadımına hazırım. Bana verin.
Harika. Tüm pizzalar hazır. Önce jöleli olanla başlayacağım. Aslında ilginç. Hoşuma gitti. Şimdi de bu katmanlı pizzayı deneyelim. Çok lezzetli görünüyor. Tamamdır. Peki bu ne böyle? Meyveli pizza mı? Deneyelim. Güzel. Geriye sadece tatlı pizza kaldı. Hadi onu da deneyelim. Aa, bu ne? Dişlerim yanıyor, dişlerim yanıyor. Çok acı. Böyle bir şey yenmez. Quentin en kötüsüsün. İşin bitti.
Hayır! Her yerim boya içinde, korkunç.
Kimse bana bundan bahsetmemişti. Şimdi bir kokteyl hazırlamalısınız. Bekliyorum. Bir dakikanız. Süre başladı. Süper. Ne yapmak istediğim konusunda bir fikrim var. 3 tabak alıyoruz. Her birine şeker koyuyoruz. Harika. Şeker tatlıdır. Şimdi ise gökkuşağı patlayan karamel ekliyoruz. Çok parlak ve her tabağa kendi rengi olmalı. Biraz gıda boyası ve karıştırabiliriz. Karışımı yarım küre şeklindeki kalıplara dökeceğiz. Baksanıza. Rengarenk oldu. Şimdi her şeyi kapatıyoruz ve böyle toplar oluyor. Bomba gibi görünüyor değil mi? Onları bir tabağa koyuyoruz. Daha fazla şeker bombası yapıyoruz. Ve bitti. Nasıl olmuş? Şimdi ise bir Sprite alıyoruz. Açıyoruz. Ay, işe yaramıyor. Danny, yardım eder misin?
Tabii ki yardım edeceğim. Ve olmuyor. Phoebe yardım etsene.
Ah, Danny, tamamdır. Al bakalım Tiffany, alabilirsin. Teşekkürler Phoebe. Sprite'ı bardağa döküyoruz ve bombayı limonataya koymamız gerekecek.
Şimdi sıra bende. Yarısını bir blender'e, yarısını da diğerine döküyoruz. Çikolata şurubunu açıp sütle karıştıracağız. Diğer blender'e de bir kaşık böğürtlenli reçel ekleyeceğim. Şimdi de ilk blender'e bir kaşık Nutella. Kapağını kapatıp iyice karıştırmamız gerekiyor. Ve şimdi çikolatalı ve yaban mersini kokteylini dolduruyoruz. İçine Oreo koyacağım, M&M's'ler ve bir pipet hazır. Phoebe kokteylini kendim hazırladım.
Ah Danny, sen kazanmayacaksın. Zafer benim olacak. Çilekli süt ekliyoruz. Renkli tapioka da yaptım. Kokusu harika, tadı da nefis. Sütlü içecek tapioka ile birlikte bardağa dökülüyor. Tamamdır. Neredeyse bitirdim. Nasıl olmuş?
Yani fena değil, benimkisi daha iyi.
Ne fena değil mi? Benim kokteylim seninkinden çok daha iyi. Onu mahvedeceğim.
Hayır, neden mükemmel kokteylimi mahvettin? Bunu böyle bırakmayacağım. Senin de içeceğini mahvedeceğim.
Sen ne yaptın? Bunu nasıl yaparsın? O zaman bitti. Zamanınız doldu. Tadımlara geçmeliyiz. Hadi yemeği bana getirin. Vay be. Bomba mı bunlar? Sprite'e koyuyoruz. Nasıl da köpürüyor. Deneyelim. Leziz, leziz. Burada ne var böyle? Milkshake. Tadı fena değil. Üçüncü kokteyl kaldı. Bu ne? Döküldü mü? Ben bunu nasıl içebilirim? Bu kesinlikle uygun değil. Phoebe kaybetti. Hayır, olamaz. O mükemmel dediğini her şeyi mahvetti. Olamaz.
Aman tanrım, ben bunu istemiyordum. Vay be, Oreo kurabiyesi.
Hadi deneyelim. Aa! Bunu yiyemezsiniz. Benim için kurabiye yapmanız gerekiyor. Aa, ne yapsam acaba? Düşün, düşün, düşün. Aa, buldum. Dondurmalı kurabiye yapacağım. Çok güzel olacak. Bir kaşık dondurma. Aa, bu ne böyle? Durun. Bunu gerçekten yapmak istemiyorum. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Dondurmayı kendim yiyeceğim çünkü ona bayılırım.
Tiffany iyi misin? Dondurmaya karşı koyamadı. Tamamdır, ben yemek yapmaya devam edeceğim. Oreo'ları açalım. Ve Oreo'lardan hayvan şekillerde yaptım. Aa, olamaz. Tiffany ne yaptın? Tiffany donmuş.
Bunu düzelteceğim. Hadi onu çözelim. Aa, teşekkürler. Zamanım yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Her bir kurabiye katmanının üzerine dondurma koyacağım. Kesinlikle lezzetli olacak. Daha fazla dondurma daha fazla olmalı. Üst üste koyacağım. Yetişmeliyim. 2, 1, zaman doldu. Bana kurabiyenizi verin.
Bakalım ne yaptınız? Siz meydan okumanın finalistisiniz. Deni'nin kurabiyesiyle başlayalım. Oh, bu çok tatlı bir penguen. O yani fena berbat. Tamamdır. Tadına bakalım. Bu lezzetli olmuş. Burada ne var? Vay be, dondum.
Tiffany neler oluyor? O dondu.
Yaşasın, özgürüz. Buradan kaçabiliriz. Hadi sen sıradan bir oyuncaksın. Bizi yakalayamayacaksın.
Parayı da alabilirim. Paylaşacağız Tiffany. Hadi koş.
Vay be.
Herkes buraya gelsin. Saklanabileceğimiz bir yer var. Geliyor. Oo, belki buraya. Belki buraya saklanabilirim. Hayır.
Aa, olamaz. Yanlış yere gittik. Zaten yakında. Korkuyorum. Pekala. Hepsi nereye gitti? Ama onları bulacağım. Hangi kutudan başlasam? Onu hissediyorum. Çok korkuyorum. Umarım beni bulmaz. Peki neredesiniz? Tek tek dışarı çıkın. Tüm oyuncular yok edilmeyi hak ediyor.
Ayak seslerini duyuyorum. Beni bulmasa iyi olur.
Pekala, buradan ses geldi.
Hayır, beni duydu mu? Hayır, hayır, hayır.
Boks eldivenlerine ihtiyacım olacak. Hadi bununla başlayalım. Orada ne olduğuna bakmak gerekiyor. Ses duydum. Buradan da.
Ne yapsam, ne yapsam?
Ah, bir fikrim var. Dikkatini dağıtacağım. İşte böyle, evet. Tamamdır, birazcık kaldı. Tam gereken uzaklıkta. Diğer kutunu getireceğim. Durun. Hareket tespit edildi. Dur. Al bakalım. Gel buraya. Burada olduğunu biliyorum. Şimdi çık. Şimdi çık. Şimdi. Hay. Pekala. Burası boşmuş. Şimdi zıplayalım. Görünüşe göre kandırdım. Oley, çok havalıyım. Dur. Hareket görüldü. Bunun için eldivenlerden daha fazlasına ihtiyacım var. Tam gereken bir tava. Şimdi ısıttık onu. Buraya koyalım. <laughs> Ne? Bu ses de ne böyle? Anlamıyorum. Neler oluyor? Peki seni buldum oyuncu 218. Hayır, gitmem gerekiyor. Ha? Bu da ne böyle? Aa, yanıyorum. Çok sıcak. Pekala oyuncu 218. Uçuş nasıldı? Oyundan çıkıyorsun. Hayır, lütfen.
Ne kadar da korkuyorum.
Oh, bu ses de ne böyle? Çok şüpheli. Dışarı çıkıp bakmalıyım. Ha işte buradasın, tamam.
Pekala. Burada boş bir kutumuz var. İçinde kimse yokmuş. Burada ne yapıyor?
Pekala, başka bir kutuyla meşgulken bir şeyler bulmam gerekiyor. Evet, dışarı çıkıp saklanmam gerekecek. Yine de bir çıkış yolu yok. Belki buradan. Denemeliyim. Sanırım beni görmüyor. Daha önce olduğum kutunun yanındayım. Önemli olan her şeyi sessiz yapmak. Böylece beni bulamayacak. Ups, fark etti mi? 3 saniye bekleyip koşuyorum.
Bu kutu ne böyle? Şüpheli sesler geliyor buradan. O yüzden burada biri var gibi görünüyor.
Evet, kaçtım zar zor. Oh, hayır.
Hareket şüpheleniliyor. Hareket şüpheleniliyor.
Oh, sanırım atlattım. Neredeyse görüyordu. Nerede o? Olamaz, kötü bir his var içimde.
Ve işte burada hareket eden birisi var.
Hayır hayır, bırak beni lütfen. Acil bir şeyler yapmam lazım. Beni takip ediyor. Evet, bu kutuda saklanacağım.
Oyuncu, seni gördüm. Ah, yardıma ihtiyacım var. Teşekkürler. Bu tam gereken kutuyu başka bir şey ver. Hayır, bu berbat. Başka bir şey. Neden bir peluş oyuncağa ihtiyacım olsun?
Neler oluyor orada? Anlamıyorum, neler yapıyorlar?
Bu da değil. Oh, hayır. Dalga mı geçiyorsun? Delirdin mi? Hiçbiri işe yaramıyor. Ha, neden çikolataya ihtiyacım olsun? Ah, hayır.
Bye bye.
Ne yapıyorsun? Sabrım tükeniyor. Bana uygun bir şey vermedin.
Belki bu.
Ah, evet. Tam gereken. Hadi kutuyu kaldır. Bye. Ah, ne? Olamaz. Gitmiş oyuncu. Pekala. Bir cihaz bana yardımcı olacak. Bu sayede oyuncu bulunacak ve yok edilecek. Biraz daha. Sanırım bir sinyal var. İşte buradasın. Yakalandın. Buldum seni. Peki, senin için dinamit kullanacağım. Bir dakika yeterli olacak. Harika.
İşte burada koyalım kutunun altına. Aa, çok korkuyorum. Bu ne böyle ayaklarımın altında? Hayır, bu bir bomba. Tamam, sakin ol, panik yapma. Onu geri vermeye çalışalım. Bomba. Anlamıyorum. Oyuncu yok edilmeli. Ay, yine mi? Hayır. Geri al şunu hadi. Sabrım tükeniyor. Oyuncu yok edilmeli. Oyundan çıkmalısın. Şimdi bir patlama olacak. Ve yine elimde bir bomba mı var? Pekala, kapağı kapatmanın zamanı geldi. Önce bomba, şimdi de kapağı kapatıyoruz.
Ya dışarı satacağım bunu. Söyledim ama size.
Hayır, görünüşe göre artık delik yok. Oyuncu 4, 5, 4 keşfedilecek ve yok edileceksiniz. Elveda.
Lütfen bana merhamet et, lütfen.
Pekala, aramaya devam etme zamanı. Çekicime ihtiyacım olacak. Herkes bulunacak ve yok edilecek. Bana çekiç gücü lazım.
Oh, neler oluyor?
Aa, korkuyorum.
Aa, ne kadar harika bir çikolata. Anne, bu ne gürültü. Neyse.
Evet, daha güçlü ve daha güçlü. Merhaba, 333 ve 199 tespit edildiniz ve yok edileceksiniz. Elveda diyebilirsiniz.
Pekala, buradan nerede saklanabiliriz? Oh, baksana, insanlar gibi davranalım. Çok zekice, harika bir fikir. Sana sarılayım. Evet, gerçekten benziyorum. Kendi bir mağazam var. Oh, merhaba, bende ise McDonald's var. McDonald's satıcısıyım.
Sanırım bir yerlerde olmalılar. Merhaba.
O işte bizim menümüz. Bakabilirsiniz. Dondurmamız çok lezzetli.
Aa, lütfen ben bunu deneyeceğim.
Harika bir seçim. İşte dondurmanız. Vay, yine gelirsiniz. Oh, geçti. Çok zordu, çok yakındı. Biraz dondurma var.
Oyuncu bulundu. Oyuncu bulundu.
Ah, ne kadar lezzetli. Parmaklarını yersin. Dur. İnanılmaz bir şey buldu.
Oyuncu 199 tespit edildi ve yok edildi. Hoşça kalın. İş bitti. Devam ediyoruz. Burada kim var? Şüpheli kişi.
Oh, McDonald's'ımıza hoş geldiniz. Senin için patlamış.
Aa, biliyorum sen kimsin. Nefret ederim patatese ve burgerlere. Çok sağlıksız.
Ya ne yapıyorsunuz? Gazoz ister misiniz? Durun artık. Aa! Durun, yeter.
Lütfen bana bir şey yapmayın. Her şey mahvolacak. Oyuncu 333.
Belki bir kol istersiniz. Alın bakalım.
Aa, hayır, olamaz. Su, aa, hedef kayboldu. Ne o oluyor?
Ha, bozuldu. Onu mahvettim. Oley, kazandım. Hadi kaçalım. Ne yapıyor acaba? Tatlı mı yiyor? Cidden mi? Hepsi benim çantamdan çıktı ama bu adil değil. Hepsini geri alacağım. Pekala, ne yapsam? Ah, bir fikrim var. Aletlere ihtiyacım var. Boya ve fırça alacağız. Kendimi tamamen mavi boyamalıyım. Biraz da yüzüme. Harika. Şimdi sınıfa gidebilirim. Burada öğretmen dışında kimse yok. Duvarla kaynaşmalıyız. Kapıyı kapatalım.
O kim geldi? Kimse yokmuş, tuhaf. Bana mı öyle geldi yine? Hadi gidip bakalım, belki serseriler geldi. Kimse yok. Tamam, devam edelim.
Harika, beni fark etmedi. Ezik. Duvarla tırmanırsam beni görmeyecek. Aynı renkteyiz çünkü. Yavaşça gidiyorum. What? Ne? Bunu unutmak istiyorum. İğrenç. Tatlılarımı istiyorum. Tüm her şeyi çantama geri koyuyorum. Pekala. Bunu da şimdi ise gidelim. Duvarla aynı olmalıyım. Bakmıyor bana.
Pekala, bir şeyler atıştırmak istiyorum. Hey, tüm lezzetli şeyler buradaydı. Onları kim çaldı?
Birazcık kaldı. Sadece daha hızlı olmalıyım. Oh hayır. Oh, şimdi bittim. Acilen saklanmalıyım.
Burada kim var? İtiraf edin. Öğreneceğim ve müdüre götüreceğim. Birisi kesinlikle çiçeği düşürdü. Kendi başına düşemezdi. Kim var burada?
Ne kadar korkunç. Beni bulmamalı. Hayır, hayır.
Dışarı çıkın hemen. Sizi kendim bulacağım ve daha da kötü olacak. Aa, bu neden kokuyor böyle? Aa, neden ayaklarımın altında mavi bir su birikintisi var? Kenny, sensin mi bu? Sen mi çaldın benim tatlılarımı? Hadi müdüre.
Öğretmenimin en iyi öğretmen dediği öğretmen olmak istiyorum. Bay Fetcher. Artık onun kopyasıyım. Şimdi kapıyı çalalım. Çiçekleri de alalım. Böylesi daha iyi. Gidebiliriz.
Kim o?
Müdüre götüreceğim seni. Pekala. Aa, Bay Fisher, burada ne yapıyorsunuz benim odamda? Aa, bunlar benim en sevdiğim çiçekler. Teşekkürler. Çok güzel kokuyor. İçeri gelin.
İşe yarayacağını söylemiştim.
Gözlerime inanamıyorum. O burada yanımda. Bay Fisher, bana aşık olduğunuzu biliyorum. Neden çok zaman harcayalım ki? Hadi birlikte olalım.
Oh hayır, bir dakika Bayan Brook. Haklısınız ama bir saniye var, bir ama var.
Ben de sizin herkes gibi olmadığınızı biliyordum. Hadi müziği açalım. Şimdi daha iyi değil mi?
Yine de biraz yanlış bir şeyler var. Belki acele etmemeliyiz. Önümüzde tüm hayatımız var. Twix'i alalım.
Hayır, neden böyle yavaşlıyoruz?
Twix ister misiniz?
Çikolata mı? Ne kadar tatlı. Ama başka bir şey de istiyorum. Hadi birlikte dans edelim Bay Fisher.
Beni kurtarın. O kadar çabuk değil, şimdi kusacağım.
Bu bir tango, çok romantik bir dans. Özellikle bizim gibi aşıklar için. Ne? Siz Bay Fisher değilsiniz. Onun gerçek bıyıkları değil. Söyleyin, kimsiniz siz?
Oo, pardon, ben Bay Fisher'im.
Hayır değilsiniz, bu Kenny. Hadi müdüre birlikte.
Tamamdır. O vermiyorsa o zaman ninja'ya dönüşerek kendim çalacağım. Ben bir gölge gibi geçeceğim ve fark etmeyecek. İpe ihtiyacım var. Kia. Oh, Kia. Gizlice gidelim. Kimseyi görmüyorum. Aha. Ay. Tamamdır. Aa! Oh, neyse, çıkmıyoruz buradan. İşte Bayan Brook. Tatlıları yiyor. Benim tatlılarımı.
Ne kadar lezzetli.
Ama bu adil değil. Onlar benim. Bir cetvele ihtiyacım var. Harika. Şimdi ipi alıyoruz ve onu atıyoruz. Tavanın altına sürünüyoruz. Burada beni kesinlikle görmeyecek. Tatları çalmak bir bebekten şekeri çalmaktan daha kolay olacak. Ama Bayan Brooke'un dikkatini dağıtmalıyız.
Aa, neydi bu? Kim bu? Yere bir şey düştü. Tebeşir mi? Garip ama nasıl? Suçluyu bulacağım. Tamamdır.
Yaklaştım. Neredeyse yaklaştım. Biraz daha ve çok alçaldım. Hayır, ip kopuyor. Hayır, olamaz.
İp koptu.
Bir ses duydum. Siz kimsiniz? Şekerimi çalmak mı istediniz? Sizinle ilgileneceğim şimdi. Kendimi savunmayacağımı düşünmeyin.
Tamamdır. Bende üçgenler var. Alın bakalım.
Bu çok kolay. Benimle başa çıkamazsın.
Tamam. Senin cetvelini alacağım. Sadece bir ip ve cetvele ihtiyacım var. Pekala. Cetvel benim. Şimdi ben de ne yapacaksın? Hayır.
Benim odamda olamazsın.
Artık tatlarımı nasıl alacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey aklıma gelmiyor. Aa, tabii ya. Parti tabelasını asalım. Bir dakika içinde tüm öğrenciler burada olacak. Hey çocuklar, burada parti var. Hadi eğlenelim.
Ha? Bu ses de ne böyle? Aa, hayır, burada ne yapıyorsunuz? Herkes müdüre gitsin. Tüm velileri çağırıyorum. Burada ne yaptınız? Burası bir sınıf, kulüp değil. Aa! Hadi. Şimdi hepinizi yakalayacağım.
Hedefime çok az kaldı. Kesinlikle yakalayacağım. Oh, evet. Benim yemeklerim sonunda yine benimler. Şimdi bizi yakalamadan kaçalım. Onları aldım. Oley, planım işe yaradı. Leziz.
Ne dehşet verici. Beni duymuyorlar. Müzik çok gürültülü. Ah, nerede benim yemeklerim? Hayır.
O markette gitme.